RGB ledler diğer ledlere göre, yani ilk öğrenmiş olduğumuz şu ledlere göre biraz daha farklıdırlar. Bu ledlerde tek bir renk vardır görmüş olduğunuz üzere. Ya kırmızıdır, ya beyazdır, ya sarıdır, ya yeşildir. Fakat RGB ledlerde kırmızı, yeşil ve mavi. RGB'deki biliyorsunuz işte red, green ve blue başları harflerinden oluşmaktadır. Kırmızı, yeşil ve mavi renkler tek bir led üzerinde toplanmıştır. Bu ledin çalışma mantığını şu şekilde ifade edelim. Kendisinde bulunan bir bacak, üzerinde bulunan bir bacak diğer üç bacaktan biraz daha uzundur. Şöyle bacaklarını biraz ayırdığınızda da fark edersiniz. Şuradaki bir bacak diğer üç bacaktan daha uzundur. Bu bacak ortak anot ya da ortak katot olarak ifade edilir. Yani sizin RGB lediniz ortak katot ya da ortak anot olabilir. Bunu bakarak anlayamazsınız. Nasıl anlayacağımızı şimdi göstereceğim. Bu bacakları şu şekilde taktığımız zaman şu ortak anot ya da ortak katot dediğimiz uzun bacağımıza en yakın olan tek bacak kırmızı, yeşil ve mavi olarak renkleri içerisinde barındırmaktadır. Şu şekilde taktığımızı düşünelim. Şu şekilde taktık, temas ettirdik. Şimdi şuradaki bacağımız ortak anot olduğunu düşünüyorum. Nasıl belirleyeceğimizi şimdi detaylıca söyleyeceğim. Bu bacağın olduğu yere şöyle kablomu taktım. Ortak anot ise bu. Anot biliyorsunuz pozitif kutuptu. Ortak anot olduğu için buradan 5 voltluk bir akım vereceğim ve bir 5 voltluk akım yükselecek burada. 5 voltluk akım hangi bacak üzerinden devam ederse o bacağı yakacak, o bacak üzerindeki renk açığa çıkacak. Nasıl olacak hemen görelim. Bir tane de direnç alalım. Şöyle elimize bir direnç alalım. Yine çok yüksek bir direnç olmasın ki parlaklığını güzel rahat gözlemleyebilelim. İster turuncu turuncu kahve, ister kırmızı kırmızı kahve. 1K'dan düşük bir direnç alıyorum ki şöyle parlaklığını da rahat görelim. Mesela şu anda görmüş olduğumuz bacak, bakın şu bacak üzerinden geliyorum. Bu bacak, burası kırmızı, yeşil ve mavi. Şimdi bakın 5 volt buradan yükselecek ve ben bu bacak üzerinden topraklamayı birleştireceğim için akım mavi bacak üzerinden devam edip buradan toprağa akacak. Dolayısıyla burada gerçekleştirdiğim akım ve devre sayesinde ben Ne yapmış oluyorum bakın. Mavi ledi yakmış olacağım. Şimdi bu ucundan da şu şekilde bağlantıyı göstereyim tekrar. Şu şekilde bağladım. Aynı sırada olması gerekiyor biliyorsunuz. Şu şekilde bağlantımı gerçekleştirdim. Arduino kartımın üzerinde güç kaynağını bağlayabilirsiniz. İsterseniz direkt bilgisayara, isterseniz pille de takabilirsiniz. Şu an kod yazmayacağım çünkü. Burada şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Kırmızı kablomu 5 volta, siyah kablomu da toprak bağlantısına takacağım. Şunu 5 volta, ortak anot olduğu için. Ortak katot olsaydı ne olacaktı? Ortak katot olsaydı bu sefer katot olduğu için burayı eksi kutba bağlayacaktım toprağa. Diğer direncin ucunu GND yani toprağa bağlayacaktım. 5 volta bağlayacaktım, özür dilerim. Yani ortak katotsa bu şekilde bağladığınızda lambanız yanmaz, lediniz yanmaz. Bu bacağı katot olduğu için toprağa, bu taraftaki ucunu da 5 volta bağlayarak deneyebilirsiniz. Eğer ortak katotsa o şekilde yanacaktır. Bizimki ortak anot olduğu için ortadaki artı bacaktan 5 voltu gönderdik ve mavi bacak üzerinden ledimiz toprağa gitti. O yüzden mavi renk yandı. Peki şöyle hatta hafif bir karanlıkta maviyi daha rahat görebilirsiniz. Diyelim ki bağlantımızı yine kesiyoruz. Diğer bacak üzerinden verelim. Bakın şöyle diğer bacak üzerinden yapalım. Bakalım yeşil yanacak mı? Gördüğünüz gibi bu bacak üzerinden gelirse de yeşil ve diğer bacak üzerinden de eğer toprağa gönderirsek bakın şu şekilde kırmızı yanacak görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada 3 bacağının da renklerini kontrol ettik. Eğer 3 bacağını da yakarsanız ne olur? 3 bacağı aynı anda yakarsanız 3 ana renk aynı anda yanacağı için beyaz renk yanacaktır. Az önce bahsettiğimiz gibi diğer bacaklardan da bu mevcut akımı her bacaktan tekrar akıtırsak, yani buralardan da akımın aynı anda 3 bacaktan da gitmesini sağlarsak beyaz yanacak mı ona bakalım. Bu 3 bacağı da yine toprak vereceğimiz için, yani GND'ye bağlayacağımız için şurada toprak bağlantısı olanı şuraya alıyorum. Biliyorsunuz burayı Yaptığımız zaman burayı komple topraklama yapmış oluyorduk. Her bir bacaktan da topraklamayı gerçekleştirelim. Yani şu bacaktan geldim. Toprağa bağladım. Topraklamaya GND'ye bağladım. Sonra yeşili geleyim. Yeşil bacağa. Yeşil bacaktan da yine aynı şekilde geldim. Buradan. Tabii ki ben bu renklerde yaptım ama istediğiniz renkte kablo elbette ki olur. Ve yine şöyle göstereyim. Diğer mavi rengin üzerinden akacağı, akımın üzerinden akacağı bacağı da yine toprağa bağladım. Bakın böylece her üç bacaktan da buradan gelen 5 volt 3 bacaktan birden toprağa doğru giderek devreyi tamamlayacak ve her üç bacak aynı anda yakılmış olacak. Şimdi buradan gücümüzü verelim. Bakın gördüğünüz gibi 3 renk birden yandığında şu şekilde beyazımsı bir görüntü elde ediyoruz. Eğer mesela şöyle göstereyim. Mavi ve yeşili iptal ettiğimde bakın kırmızı yanıyor. Kırmızıyı iptal ettim. Yeşilin üzerinden akımın geçmesini sağlıyorum. Yeşil yanıyor. Mavinin üzerinden geçmesini sağlıyorum. Ve mavi yanıyor bakın. Her üç bacağı birden yaktığımızda tekrar etmiş olalım. Her üç bacağı yaktığımızda da gördüğünüz gibi beyaz renk yanmış oluyor. Tabii biz bunu 5 volt üzerinden yaptığımız için sürekli gerçekleşiyor. Bunu kodlarla yapmak istersek, yani biz atıyorum 1 saniye kırmızı yansın, 1 saniye mavi yansın, 1 saniye yeşil yansın gibi bir kontrol yapmak istersek bu sefer bu kontrollerimi, yani bunları toprağa doğru göndermeyeceğim. Bunları pine göndereceğim. Neden? Çünkü pinin üzerinden, yani Arduino üzerinden buradan kontrollerin sağlanması gerekecek. LED'lerde de aynı şekilde hatırlayın. LED'de ilk önce 5 volt ve GND'ye bağladık, sürekli yandı. Sonra pine bağlamıştık ve kontrollü olarak yakıp söndürmüştük. Yine burada da aynı şekilde pin bacaklarına yerleştirelim. Ben yine devredeki sırada gideceğim. Yani kırmızıyı 2'ye, yeşili 3'e, maviyi de 4 nolu Pine bağlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi biz buradaki bacaklarımızı toprak yerine pine bağladık ki pinden kontrol edelim buradan gelen akımı ve yakmayı sağlayalım. Fakat tabii biz normalde biliyorsunuz bunları pine taktık. Buradaki kırmızı, yeşil, mavi bacakları. Ama buradaki pinler aslında artı. Yani şu toprağı çıkarıyorum buradan, bakın. Biz toprak yerine buradaki pinler üzerinden devreyi tamamlayacağız. Yani buradan 5 volt akım gelecek ve örnek veriyorum mavinin üzerinden akacak ve buradaki pinde tamamlanacak. Dolayısıyla ben burada hatırlarsanız tekli ledleri yakarken high komutunu kullanmıştık. Yani high komutunu kullandığımızda voltajı arttırıyorduk ve ledimizi yakıyorduk. Fakat burada da yine aynı şekilde buradaki pini high yaparsanız buradaki de 5 volt, ikisi birden yükseleceği için buradan akım geçmez. Yani ben buradaki örnek veriyorum mavi bacağa low komutu vereceğim ki buradaki akımı düşüreceğim. Burayı düşürdüğümüz için buradaki 5 voltluk akım bunun üzerinden gelsin. Yani yakmak istediğimiz bacağı low komutuyla buradaki akımı düşüreceğim ki bu bacak üzerinden devre tamamlansın. Yine aynı şekilde yeşili yakmak istersek yeşili low diyeceğim. Bu sefer bu bacaktan akıp devre devam edecek. Ya da kırmızı yapmak istersek kırmızı bacağı low komutunu verip bu bacak üzerinden akacak. Fakat şimdi bu üç komutu da tanımladığımızda, yani bu üç bacağı da tanımladığımız zaman diyelim ki yeşil yanmasını istiyorsak sadece, eğer mavi ve kırmızıyı high yapmazsak, yani bunlardaki akımı yükseltmezsek bu sefer bu bacaklardan da akım geçmeye devam edecek. Böylece üç renk birden yanmış olacak. Şimdi göstermek istiyorum. Ben kodlarla göstermek istiyorum bunu. Çünkü buradaki ifadelerimizde bunu gözlemlemek elbette ki çok daha zor olacaktır. O yüzden şimdi kodlarımızda devam edelim buradaki değişikliği görmeye. Şimdi kodlarımızı açtığımız zaman biliyorsunuz yukarıda ilk önce hangi pinlere bağladıysak devre elemanlarımızı öncelikle bunları tanımlıyorduk. Çünkü bunu yapmazsak portlar hangi şeyden, pinden hangi komutu göndereceğini kendi başına karar veremez. Yönlendirmemiz gerekir. Şimdi bizim bağladığımız bu kırmızı bacağı define K diyerek veya işte kırmızı diyerek istediğiniz bir sabit değere bir ifade verebilirsiniz. Anlaşılsın diye kırmızı diye ben gösteriyorum. Örneğin kırmızı bacağı 2 numaralı pine bağladığımızı, hatta diğer iki bacak da farklı pinlere bağlandığı için her bir bacağı hangi numaralı pine bağladığımızı tek tek ifade ediyoruz. Şu şekilde 2, 3 ve 4 numaralı pinlere bağladığımızı gösteriyoruz. Zaten şekildeki renklerden de anlaşılacağı gibi hangi LED'in, hangi bacağın hangi pinde olduğunu doğru karar vermeniz gerekiyor. Şimdi daha sonra Void Setup bölümünde de biliyorsunuz her bir devre elemanında yine giriş mi çıkış mı olduğunu karar veriyorduk. Bunlar birer LED, yani biz pinden bir komut vereceğiz ve LED'in üzerinde bir değişiklik olacak. O yüzden her birisi output, yani çıkış birimi. Şu şekilde kopyala yapıştır yaparak hemen hızlıca 3 LED bacağının da çıkış birimi olduğunu tanımlıyoruz. Şimdi biz biliyorsunuz bunları tanımlarken, yani burada yakma işlemini yaparken normal bir LED'de high komutu vererek LED'imizi yakıyorduk. Fakat burada dijital bacaktan yani kontrol edeceğiz akımımızı. Fakat biz ortak anotu 5 volta bağladık ve 5 volttan bir akım yükseliyor sürekli olarak. Eğer biz yakmak istediğimiz bacağı low yaparsak, yani buradaki akımı düşürürsek, yani burada bir akımın tamamlanmasını sağlarsak ancak bu şekilde rengi yakabiliriz. Dolayısıyla da yakmak istediğimiz bacağı low komutuyla yapıyoruz. Ve portumuzu seçip yine gönderme işlemimizi yapacağız. Ve bakın, şöyle bakın, görüyorsunuz. Sadece bu bacaktan gönderiyorum ama diğer bacakları da kapatmalıyım ki buralardan herhangi bir akım geçmesin. Yani ben kırmızı bacakta akımın düşüp bu bacak üzerinden gelmesini istiyorsam diğer bacakları da yükselterek akımın diğer taraftan geçmesini engellemeliyim. Şu şekilde.
Bunu şimdi gönderiyorum bakın. Sadece kırmızı bacağın yanmasını, diğer bacakların yanmamasını sağlıyorum. Çünkü bakın kırmızı bacağı low dediğim için kırmızı bacak üzerindeki akım düştü. Dolayısıyla 5 volt sadece bu bacaktan gidiyor. Bunları high yaptığınız için, yani diğer iki bacağı high olarak buradaki voltajı şeyi yükselttiğiniz için gelen akımı, dolayısıyla buradan herhangi bir şekilde devre tamamlanmıyor. Buradan akamıyor. Dolayısıyla buradaki akacak yolu bulduğu için sadece kırmızı bacağı yakıyor. Aynı şekilde mesela biraz bekleyelim, sonra mavi yakalım diye düşünüyoruz. Şimdi kodlarımızda bakın, bunu yaktın. Mesela bir dakika bekleyelim. Delay komutuyla yapabiliyorduk hatırlarsanız. Bir saniye bekleyelim, yani 1000 milisaniye bekleyelim. Sonra bu sefer mesela yeşili yakalım. Bakın bunların hepsini kopyalıyorum. Bu sefer yeşili ne yapacağım? Yeşili low komutuyla buradaki akımı düşüreceğim. Geçişi engelli, geçiş buradan sağlanacak. Diğerlerini high yaparak, yani kırmızı ve mavi high yaparak buradan geçmesini engelleyeceğim. Ve yine bu renginde bir saniye yanmasını sağlayacağım. Bu şekilde bir örüntü oluşturmuş olduk. Bakalım, çalıştıralım. Bakın kırmızı, yeşil, kırmızı, yeşil şeklinde beklemeyle yanıyor. Buna şeyi de ekleyelim. Maviyi de ekleyelim. Bakın hemen kodlarda yapalım. Burada da bu sefer maviyi low yapıyorum. Diğer iki bacağı high yapıyorum. Ve tekrar gönderiyorum. Evet. Gönderdiğimiz kodla bakın bu sefer kırmızı, yeşil ve mavi sırayla yanıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü ilk seferinde low diyorum. Buradan akım geçiyor. Diğerlerini yükseltiyorum. Sonrasında yeşili low yapıyorum. Diğerlerini yükseltiyorum. Sadece bu bacaktan geçiyor. Ve en sonuncuda da sadece maviyi düşürüp diğerlerini yükseltiyorum ve sadece mavi bacaktan geçiyor. Peki her üç bacaktan da geçerse, yani her üç bacağı da yakarsak, yani her üç bacağı da low dersek o zaman nasıl bir değişiklik olacak? Hatırlarsanız videomuzun ortalarında yapmıştık bunu. Üçü birden yandığında da beyaz yanıyordu. Şu şekilde gönderelim bakalım. Kırmızı, yeşil, mavi ve beyaz yanacak mı? Hemen görelim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle biraz da kapatayım.
Bir de sönme ekleyelim. Hepsini birden high yaparsak hiçbirinden geçmeyeceği için, hiçbirinden devre tamamlanmayacağı için bu sefer de sönecek. Bakın bunu da hemen gerçekleştirelim. High komutunu yapıştırıyorum ve tekrar gönderdiğim zaman kırmızı, yeşil, mavi, beyaz sönme işlemi olacak. Gördüğünüz gibi kırmızı, yeşil, mavi, beyaz ve sönme. Bu şekilde RGB LED'deki renkleri de kontrol altına almış oluyoruz. Bir sonraki devremizde potansiyometreyi RGB LED'e bağlayacağız ve potansiyometreyi çevirdikçe RGB LED'deki renklerin değişimini gözlemleyeceğiz.